Sarılar kim?
Ya dom.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuz Jennie ile ilgili olacak. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videomuza like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Daily Never, Blackpink Jennie'nin Pink Venom kıyafeti, uygunsuzluk ve aşırı maruz kalma konusunda endişeleri artırıyor başlıklı bir makale yayınladı. Blink makaleye sakın etkileşim verip tıklamayın. Şimdiden beş K alıntı oldu. Tepki almaya devam ediyor, merak etmeyin. Ben bu konu hakkında ağzımı bile açmak istemiyorum artık, gerçekten yeter, bu kızlardan ne istiyorsunuz anlamıyorum. Jennie yirmi altı yaşında genç bir kadın ve ne giyip giyemeyeceğini kendi seçebilir, hayır yani size ne oluyor? Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi saygı çerçevesi içerisinde yorumlarda yer vermeyi unutmayın. Daha güncel haberlerde görüşmek üzere.